Şimdi Ada ile beraber abur cubur çalınçı çekiyoruz. Merhaba Ada.
İyi.
Murat evine gitti arkadaşlar. Murat gelirse yine çekeriz. Biliyorsunuz dün em, yok yok. Perşembe günü e, cips challenge'ı çekmiştik. Şimdi de Adanın elinde Ülker çikolatalı gofret var. Bende de benim o var. Onu çekeceğiz. Ada başlayalım mı?
Nereye? Kamera
Lan bir iki üç dediğimde başlıyoruz lan. Bak bak ha.
ya düşünme.
bir iki Ada başlıyor. bir iki üç başla. Hı. Hı. Hı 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 hı. Hı. Hı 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 hı. Bir dur su getireyim. Al bakalım. Hı.
Hazine o mağaranın içinde olmalı.
Evet.
Ekmek güzel ya. Bu. Sallama abi ya.
Bakın, o nedir?
O sallama bizi.
Videoyu duraklatacağım, tamam mı? Videoyu devam edelim. Ada.
Ben kazandım.
Yok yok. Aa, evet arkadaşlar. Ada kazandı gördüğünüz gibi. Hatta unutmayın. Bu kadar.